Tokat kebabının Tokat'taki ilk kadın kebap ustası erkeklere taş çıkartıyor. Tokat kebabını yaparken nelere dikkat ettiğini anlatan Nergiz Usta, bulaşıkçılıktan başladığı işletmede kebap ustası olduğunu söyledi. Coğrafi işaret tesciliyle dünya lezzet haritasına adını yazdıran 3 asırlık Tokat kebabı özel ocaklarda erkek ustalar tarafından pişiriliyor. Tokat'ın ilk kadın kebap ustasını görenler ise şaşkınlığını gizleyemiyor. Sanayi çarşısında bir lokantaya bulaşıkçı olarak başlayan 23 yaşındaki Nergiz Aydın, yaklaşık 1,5 yılda kebap pişirmenin püf noktalarını öğrenerek ocak başına geçti. Tokat'ın tek kadın kebap ustası olması nedeniyle dikkat çeken Aydın, bir kadın olarak bu işe gönül verdiğini söyledi.
Önce kuyruk yağını takıyoruz. Altına patates takıyorum ben. Patlıcanlar tam yanmasın diye. Peşinden tekrar patates takıyorum. Kuzunun pirzolası. Pirzola takıyorum. Ondan sonra tekrar patlıcan. Kebabımız takıldı.
En sonunda şişin düşmemesi için.
En sonda şişin düşmemesi için bir tane patates ve patlıcan saplarını takıyorum. Şöyle içeriye attım pişmeye. Bu işe bulaşıkçı olarak başladım. Kahraman dedemiz vardı, Kahraman Usta yani. İşini severek ve önemseyerek yapıyordu. Onu gördükçe imreniyordum. Neden ben yapmayayım ki diyordum. Neden olmasın ki dedim. Ve ustam sağ olsun işin inceliklerini öğretti. Ben de bir şeyler öğrendim tabii. Ustam bir rahatsızlandı. Neden yapmayayım dedim. Geçtim ocağın başına. Denedim ve oldu çok şükür.
Zorlandınız mı?
İlk başlarda evet çok zorlandım. Özellikle ilk kebabımda. Çok zorlandım ama sonra sonra püf noktalarını öğrendikçe daha kolay oldu.
Görenler şaşırıyor. Sen mi yapıyorsun? Evet diyorum, bazen inanamayanlar oluyor. Tokat kebabı yapan ustaların tamamı erkek. Ben bir kadın olarak bu işe gönül verdim ve başarılı oldum. Bana bu işi öğreten kahraman ustama ve işverenime çok teşekkür ediyorum. Tokat'ta kebap ustası olarak tekim. Belki Türkiye'de de tekim.
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ağırlıklı sezonda tokat kebabı, sulu yemek ve diğer ürünler üzerine çalışmaktayız. 3 yıl önce kebap ustamızın rahatsızlanması neticesinde yanında yardımcı olarak çalışan kızımız kendini yetiştirdi ve aktif olarak 2 yıldır da bizim restoranımızın kebaplarını çıkarmakta. Müşterilerimizin tamamından olumlu sonuçlar almaktayız. Bir bayan kebapçı çalıştırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Artı Türkiye'de Tokat'ta ilk olduğunu düşünüyorum. Bunun da mutluluğu bize ayrıca onurlandırıyor. Yapılan kebaplardan hemen hemen herkesten biraz da kızımızın zorlamasıyla neticesini istediğimizde olumlu sonuçlar alıyoruz. Ben bu sektörde daha ileri noktalara taşıyacağını kendisine inanıyorum.
Tokat kebabıyla meşhur bir ilimiz. Genelde bu işi erkek ustalarımız yapar. Şimdi biz burada Tokat kebabını tattık, beğendik. Yapan ustanın da bir kadın olduğunu duyunca gerçekten çok şaşırdık. Hiç beklemiyorduk. Ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz diyoruz.